Kıymetli takipçilerim, bugün sizleri harika bir yere getirdim. Yerimiz Balıkesir Gönen Balcı. bin altı yüz metrekare arsa, yüzde kırk iki kat imarlı. Yerimiz köyün hakim noktasında, full Gönen manzaralı. Şimdi sizlere yerimizi detaylı bir şekilde tanıtacağım. Evet, yerimiz şu an gördüğünüz kısım bin altı yüz metrekare. Resmi yolumuz da hemen burası. Buradan köye doğru iniyoruz. Yerimiz köyün hakim noktasında. Resmi kadastral yolumuz bu şekilde yukarıya doğru çıkıyor. Manzara harika. Evet. Yerimiz burası. bin altı yüz metrekare arsa. Evet, buradan da yol açıldı. Şöyle yerimizi detaylı bir şekilde sizlere gösteriyorum. Sınırlar belli. Ot çalı çırpı olmuş. Ağaçlarla kaplanmış. Yerimizin etrafı bu şekilde. Şuraya aşağı inelim. Sizlere Gönen manzarasını gösterelim. Yerimizin şebeke suyu bağlı ve aynı zamanda içerisinde sondaj suyu mevcut. Yani burada bir bahçe yaptığınız zaman sondaj suyunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hem şebeke suyumuz bağlı hem sondaj suyumuz mevcut. Evet, sondaj suyumuz burada. Şöyle gösterelim. Evet, sondaj suyumuz bu. Buradan da yerimizin Gönen manzarası mevcut. Evet, yan komşumuz müstakil yapı yapmış. Yerimiz bu kısımda sonlanıyor. Sokak direklerimiz takılı. Hemen elektrik çekilebilir. Zaten su çekildi. Buradan aşağıda köye doğru inmiş oluyoruz. Evet, yer tam bir L şeklinde.
Hemen önünde butik otel mevcut. Müstakil yapılar mevcut. Gönen Ekşidere Dağ Ilıcası'na ise üç kilometre mesafede. Burası Muratlar Köyü. Ekşidere arkada kalıyor. Şöyle yerimizin içerisinde hafif gezip daha detaylı bir şekilde sizlere tanıtalım. Söylediğim gibi bin altı yüz metrekare arsa, elektriği önünde elektrik direği mevcut. Suyu bağlı, şebeke suyu. Yerimiz düz. İçerisi çalı çırpı olmuş, ot olmuş, temizlenmesi gerekiyor. Videomuzun girişinde ve sonunda drone görüntüsü mevcut. Yerimiz net bir şekilde orada belli, sınırları ve çizimleri. Evet. Gönen merkeze sekiz kilometre mesafede, Ekşidere Dağ Ilıcası'na üç kilometre mesafede, köyün hakim noktasında resmi kadastral yolu olan bin altı yüz metrekare arsa. Yerimiz düz. Yukarıdan başlıyor, aşağı doğru iniyor. Bu kısımda L şeklinde. Evet. Yerimizin projesi hazır. yüz kırk üç metrekare projesi yapılmış. Full kapanmaz manzara. Söylediğim gibi köyün hakim noktasında. Önünde bungalov yapılar mevcut. Her yer manzara. Şehir hayatından sıkılanlar için harika bir yer. Burada hem müstakil ev yapabilirler hem de bahçe yapabilirler. Gayet geniş, büyük bir arsa. yüz kırk üç metrekare ev projesi hazırlanmış bir yer. Hemen elektrik, su bağlanıp burada yaşam kurabilirsiniz. Şebeke suyumuz bağlı. Sadece elektrik bağlanacak. Elektrik direği de önümüzde. Yer bu şekilde. Yerimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyorum.